Gelelim konumuz olan çullamaya. Çullamanın özelliği nedir arkadaşlar? Aslında başkasına mücverde ne alakası var diyeceğimiz bir tarif ama ben burada olmasını çok istedim. Çullama da aslında bizim etleri farklı şekilde kullanmak için enteresan bir örnek olabilir. Köfte çullamaları, et çullamaları farklı farklı çullamalarda Anadolu'da farklı örnekleriyle de oluyor. O da başlı başına güzel bir kategori. Ama aslında mantık özetle mücverle aynı ve de bir tık bir iki tane dokunuşu var. Ama şunu baştan söylemeliyim. Bu mücverlerin içerisinde bizim ekibin en az yükseldiği tarif içinde tavuk olmasına rağmen bu. Dolayısıyla lezzet olarak baktığınızda daha eh olan ve aslında gidecek yeri olan bir tarif. İçinde de hatta tarifin size nasıl başka yollara gidebiliriz onu anlatacağım. Şimdi iki tane tavuk budumuz var. Dörde böldüğümüz soğanı koyuyoruz. 3 diş sarımsak koyuyoruz. Güzelce su koyuyoruz. Birazcık karabiber koyuyoruz. Bir de tuzumuzu ekliyoruz. Ve bunu güzelce kaynayıp et suyunun çıkması için bekliyoruz. Et suyumuz çıktı. Et suyumuzu hemen soğuması için ayırıyoruz. Tavukları alıyoruz. İnce ince, lif lif, sanki tavuk göğsü yapacakmış gibi ince ince didiyoruz. Bu önemli. Çünkü parça kaldığında biraz böyle fazla tavuk tavuk tat oluyor. Bu et suyu soğudu ya, unu o suyla açıyoruz. Biraz cıvıkça bir hamur yapıyoruz. 250 gram una yaklaşık 450 mililitre tavuk suyunu koyuyoruz. Ona tabii ki lezzet vermek için tuzunu ekliyoruz. Bir taraftan da tavuğu da lezzetlendirmek istediğimiz için 3 diş daha sarımsağı burada eziyoruz. Birazcık tuz, karabiber ekliyoruz. Onları ovuyoruz. Ondan sonra bu unlu karışımın içerisinde onları karıştırıyoruz. Yine böyle aynı mücver gibi işte çok cıvık olmaması lazım, çok tok da olmaması lazım. Onu yağda güzelce kızartıyoruz. Tadı eh dedim ya. Tadını lezzetlendirebilecek ne olabilir? Bunun içerisine fıstık girebilir, ceviz girebilir, bir kıtırtı. O böyle yumuşaklıkta iyi olacaktır. Veya böyle doğal lezzet verici olan bir peynir bu işin içine girebilir. Neden bir hellim girmesin? Neden az bir dil peyniri girmesin? Belki beyaz peynir birazcık yanına maydanoz alarak girebilir. Ama burada Dilay arkadaşımız var. Hocam geleneksel tarif yapmamız lazım deyip böyle bana kaşlarını kaldırıyor. O yüzden çok fazla yapamıyorum arkadaşlar. Haklı olduğunu da düşündüğüm için böyle hani uçtuğumuz zaman bu sefer orijinali nedir'i bilmeyebiliriz. Ama beni bıraksanız ben bunu böyle yaparım. Onu da söylemek istedim. Yarın öbür gün belki ileriki bu okulun tariflerini ilerlettiğimizde bu versiyonları da olabilir. Bu arada çullamanın adının lafının nereden geldiğini söyleyecektim. Çullama çuvaldan geliyor. Yani onu böyle çuvallarsın bir şey böyle şey yapsa aslında oradaki un bütün mücverlerde bir nevi bir çuvallama etkisi yaratıyor. O çuvallama etkisiyle kızarmış oluyor. Bu da böyle hani Türk dilinin böyle tatlış dokunuşlarından bir tanesi. Benim sevdiğim durumlar böyle.